Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle birlikte İproyal ve Honeygain isimli iki pasif kazanç sitesinden ödeme alacağız. Bu iki siteyi sizlere daha önceden tanıtmıştım. Bu videoda ödemeyi ne kadar sürede yapıyorlar, aynı zamanda ödeme nasıl alınıyor bunları sizlere göstereceğim. Aynı zamanda bazı değişiklikler de oldu. Bunlardan da bahsedeceğim. Bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Bu ikisi pasif kazanç sitesi. Yani arkadaşlar sadece uygulamalarını çalıştırdıktan sonra arka planda çalışaraktan bize kazanç sağlıyorlar. Bu şekilde internet kullanımı sırasında bant genişliğimizi satmış oluyoruz. Ee, bunun hesaplamasını da şu şekilde yapıyorlar. Ne kadar internet harcarsanız harcadığınız internet başına bir ödeme tarifesi sunuyorlar. Bu hizmetleri kime sunuyorlar diye düşünebilirsiniz. Bu hizmeti şirketlere sunuyorlar. Ee, peki bunların ne işine yarıyor? Farklı ülkelerdeki I P adresleri aracılığıyla araştırma yapabiliyorlar. Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Mesela Türkiye'deki oteller için söyleyeyim. Türkiye'deki bir kullanıcıyla yurt dışından gelen kullanıcıya oldukça farklı fiyatlar sunuyorlar. Ee, mesela Rusya'dan gelen birisi daha ucuza konaklayabiliyor otellerde. Şirketler de bu fiyat farklılıklarını görebilmek için o otelin fiyatlarına bakaraktan hangi ülkede ne kadarlık bir fiyat sunuluyor bunları inceliyor. Ee, bu verdiğim örnek tabii ki tamamen farazi. İsterseniz çok uzatmadan sırasıyla Honeygain ve İproyal sitelerine geçiş yapalım. Evet, Honeygain'in web sitesine geçiş yaptık. Ee, şuradan da görebileceğiniz üzere sadece bilindik firmaların bilgileri alınaraktan teyit ediliyor. Bu şekilde güvenilir şirketlerle çalıştıklarını belirtmişler. Ee, peki buradan nasıl daha fazla kazanabiliyoruz Honeygain'den? Hemen ona gelirsek arkadaşlar. Burada da belirttiği gibi öncelikle konumunuz önemli. Bulunduğunuz bölgeyle ilgili ne kadar fazla talep varsa kazancınız da ona göre artacaktır. Ee, bunun dışında ne kadar fazla I P adresi bağlarsanız o kadar fazla kazanacaksınız. Yani arkadaşlar hem telefonunuzdan, hem bilgisayarınızdan, hem iş yerindeki bilgisayarınızdan, yani birkaç farklı cihazdan aynı hesaba bağlanabiliyorsunuz. Ancak sizden şunu istemiyorlar. Tek bir I P adresine, yani tek bir Wi-Fi'ye birkaç tane cihaz bağlamanızı istemiyorlar. Ne kadar fazla cihazdan hesabınıza erişirseniz o kadar fazla kazanacaksınız. Bunun dışında tabii ki kazancınızı etkileyen diğer bir faktör de internet hızınız. Ne kadar yüksek internetiniz ve ne kadar düşük pinginiz varsa ona göre kazanacaksınız. Eğer internet hızınız elli megabitten daha yüksekse kazancınız da bununla doğru orantılı olaraktan artıyor. Ee, şimdi hemen web sitesi arayüzüne geçiş yapalım. Honeygain'in arayüzüne giriş yaptık. Buradan da görebileceğiniz üzere yaklaşık olarak seksen dört dolar değerinde bir ödeme alacağım. Şuradan da görebilirsiniz. Bu miktar arkadaşlar hemen birikmedi. beş altı ay içerisinde birikti. Yani şunu söylemek istiyorum. Kazanç burada çok çok hızlı değil. Yani bu uygulamaları yükledikten sonra birkaç saatte bir günlük olaraktan giriş yapmanıza gerek yok.
Böyle birkaç ayda bir giriş yaparaktan parayı çekebilirsiniz. Sadece arka planda çalışıyorlar. Başka yapmanız gereken hiçbir şey yok. Biraz önce de belirttiğim gibi hesabınıza ne kadar fazla cihaz bağlı olursa kazancınız da aynı orantılı olaraktan artacak. Bunların dışında farklı bonuslar da var. Son zamanlarda eklenen, onlardan da bahsedeyim sizlere. Uygulamayı arkadaşlar aktif olaraktan kullanıyorsanız günlük olarak web sitesindeki bu arayüze giriş yaparaktan ek bonus alabiliyorsunuz. E, peki bu nasıl oluyor? Mesela günlük olarak giriş yaparaktan sağ üst köşede bir tane bal kutusu göreceksiniz. E, oradaki bal kutusu butonuna tıkladığınızda size on dolara kadar bonus çıkıyor günlük olaraktan. Eğer aktif bir kullanıcıysanız çıkıyor bu. E, o gün içerisinde hiç kullanmadıysanız uygulamayı buradaki bölüm çıkmayacaktır arkadaşlar. Bal kutusundan çıkacak ödül de tamamen şansınıza bağlı on dolara kadar günlük olaraktan çıkabiliyor. Bunun dışında yaklaşık bir iki ay önce eklenen bir özellik daha var. Jumptask ismi bir kripto para projesiyle bir ortaklık yaptılar. Bununla birlikte de kazancınız yüzde elli oranında artıyor eğer jumptask ile ödeme almak isterseniz. Birazdan bunu da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Normalde arkadaşlar iki tane ödeme yöntemi bulunuyor. PayPal veya Bitcoin ile ödeme alabiliyorsunuz. Ancak bunlar için minimum ödeme tutarı yirmi dolar. Jumptask ile herhangi bir minimum tutar olmadığını söylüyorlar. Ben de ilk defa alacağım. Birazdan nasıl yapacağız birlikte bakacağız. Bu şekilde toplamda üç tane farklı kazancımız var. Öncelikle uygulamasını indirerekten cihazımıza kurmamız gerekiyor. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem olaraktan günlük giriş yaparaktan bal kovası butonuna tıklıyoruz ve günlük olaraktan buradan bonusumuzu alabiliyoruz. Aktif olarak kullandığımız sürece günde bir kez olmak üzere bu kutu çıkıyor. Son olarak ise Jump Task'i aktifleştirdiğimizde kazancımız yüzde elli oranında artmakta. Ee, buradan aktifleştirebiliyoruz bunu da. Hemen onu nasıl yapıyoruz ona gelelim arkadaşlar. Ardından da ödememizi alalım. Ee, buradaki butona tıkladık. Gördüğünüz üzere çıktı. yüzde elli oranında bonusumuzun artacağından bahsetmiş burada. Devam dedik. Şimdi sırada sosyal medya hesabımızı bağlamamızı istiyor. Devam diyelim. Ee, buradan ben Gmail ile bağlanacağım. Seçtim. Mailimi girdikten sonra bana bir doğrulama maili gönderdiler. Kodu giriyorum, devam ediyorum. Ee, onaylıyorum buradan. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aktifleştirdik. Artık ödemelerimizi jumptask ile alacağız. Bunun karşılığında da yüzde elli oranında bir kazanç artışı olacak. Burada da ikinci bir şekilde jumptask ekranı açıldı gördüğünüz üzere. E, kazancının yüzde elli oranında artacağını da burada belirtmişler aynı şekilde. Şimdi gelelim ödeme almaya. Hemen buraya tıkladık tekrardan. Ödemeyi şu şekilde alacağız. Request Payout dedik.
Önceden sadece PayPal'la Bitcoin bulunuyordu. Artık J M P T token olaraktan ödemelerimizi alabiliyoruz. Farkı ise şu arkadaşlar, PayPal'da yüzde on beşlik bir kesinti oluyor işlem ücreti için. E, Bitcoin'de yüzde yedilik oluyor. Ancak J M P T'de ücretsiz. Şurada bir de yanlış anlamadıysam yüzde yirmilik bir kazançtan bahsetmiş. Bu da eğer yanlış anlamadıysam yüz dolarlık bir kazanç alacağım anlamına geliyor. E, bir deneyelim ne kadar gelecek. Seçtim bunu. Continue dedim. Cüzdan adresimi girmemi istiyor benden. Hemen geliyorum. Cüzdan adresimi kopyaladım. Buraya girerekten devam ediyorum. Ee, B S C ağında bu arada J M P T token. Hemen ödememizi alalım. Gördüğünüz üzere direkt olaraktan iki iş günü içerisinde hesabımıza yatacağından bahsetmişler. Şimdi burada iproyal uygulamasına geçiyoruz. Ee, videonun sonuna ödemeyi aldığım zaman onu da ekleyeceğim. Zaten videoyu sizlerle ödemeyi aldıktan sonra paylaşacağım için videonun sonundan izleyebilirsiniz. Evet, şimdi de iproyal'e geçiş yaptık. Burada da arkadaşlar tamamen aynı mantıkla çalışıyor. Öncelikle uygulamasını indirerekten bilgisayarınıza veya telefonunuza kurmanız gerekmekte. Ee, ardından burada da belirtmiş, ne kadar fazla cihazınız olursa o kadar fazla kazanç sağlayabiliyorsunuz. Tek bir hesaptan birkaç tane cihaza bağlanabilirsiniz. Buradan da yirmi sekiz dolarlık bir ödeme alacağız. Burada da gördüğünüz üzere. Bunun dışında şunu da başta belirtmeyi unuttum. Eğer aşağıdaki referans linkinden kayıt olursanız burada bir dolar, e, önceki Honeygain'de de beş dolarlık bir kazançla başlayacaksınız. Onu da buradan belirtmiş oluyorum. Bunun dışında arkadaşlar buradaki minimum ödeme tutarı beş dolar. E, beş dolar, beş dolara ulaştığınızda direkt olaraktan çekim yapabiliyorsunuz. E, hemen şuradan gelelim isterseniz. Öncelikle buradan ülkenizi seçiyorsunuz. Ardından ödemeyi neyle almak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. E, biz Bitcoin ile alacağız. Burada yirmi sekiz nokta sıfır dokuz dolarlık bir bakiyem olduğundan bahsetmiş. bir buçuk dolarlık da fee kesiliyor. E, withdraw diyerekten devam ediyoruz. Ödemeyi almak istiyor musunuz diye soruyor. Confirm dediğimizde ödeme hesabımıza geçecek. Tıkladık. Gördüğünüz üzere ödeme başarıyla tamamlandı. Hesabıma geçtiğinde videoya devam edeceğim ödeme kanıtı sırasında. Ee, bu arada arkadaşlar ödemek için cüzdanı şuraya giriyorsunuz. Buraya tıkladığınızda settings kısmına tıklıyorsunuz. Ardından şuradaki kısma Bitcoin cüzdan adresinizi girerekten ödemeyi talep edebilirsiniz. Ee, şimdi hemen ödeme kanıtı kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki gün içerisinde para hesabımıza geçti. Öncelikle iproyal'in ödemesi geldi hesabıma. Ayın yedisinin ödeme talebinde bulunmuştuk. Buradan da görebileceğiniz üzere ayın sekizinde ödeme tamamlandı. O anki değeriyle Bitcoin karşılığını buradan gönderdiler. İkinci olaraktan Honeygain'in ödemeleri de iki gün içerisinde geldi. Onu da şuradan göstereyim sizlere. Ee, ayın dokuzunda da Honeygain'in ödemesi geldi. iki üç gün içerisinde. Buradan da görebileceğiniz üzere yaklaşık olaraktan elli bir nokta üç tane J M P T token geldi. Ee, bunu satacağız şimdi sizlerle birlikte. Hemen geçiş yapıyorum.
Evet, şuradan bakalım isterseniz. MetaMask cüzdanına geldik. Hesabımda görmüş olduğunuz üzere elli bir nokta üç tane J M P T token var. Ee, bunu hemen satalım PancakeSwap üzerinden. Buradan geldim. Kontak adresini kopyaladım Binance Smart Chain ağında. Ee, buradan geldim hemen. Borsaya geçiyorum. Cüzdanımı bağladım. MetaMask. Onaylıyorum. Onaylıyorum. Cüzdana geldik. Hemen şuradan kontak adresini yapıştırdım. J M P T token ekliyorum. Onayladım. Ekledim. Buraya yansıdı gördüğünüz üzere. Ee, ben bunu arkadaşlar U S D T'ye çevireceğim. Buradan seçtim. Yaklaşık olarak doksan yedi dolar yapıyor. Çekim sırasında J M P T'yi seçtiğim için yüzde yirmilik bonusu da eklemişler. Ee, onaylıyorum. Swap işlemini tamamlıyorum. Onayladım. Arkadaşlar videoyu düzenlerken fark ettim. Ee, bundan sonra görüntü gitmiş, sadece ses var. Videoyu o yüzden burada sonlandırıyorum. Gördüğünüz üzere ikisinin ödemesi yaklaşık iki üç gün içerisinde hesabıma geçti. Bu şekilde toplamda yüz yirmi yüz otuz dolarlık bir ödeme aldım. Ee, bu da oldukça güzel bir miktar. Her şeyi sizlere ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.